Bir güzel seni sevem, bahçamızda nar eken, bir güzel seni sevem.
Sevgili seyirciler, Bakü Tarım Fuarı'na e, Türkiye'den tohumcularımız da iştirak etti. Polen Tarım'dan Doktor Öner Yeşilkaya burada. E, Öner Bey hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E, Bakü'den davet aldınız e, tohumculukla ilgili. Burada nasıl bir çalışma düşünüyorsunuz?
Evet, e, öncelikle sizlerle burada görüşmekten çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim.
Teşekkür ederiz.
Sizlerin e, aracılığıyla da Türkiye'de üretim sezonu başladı. Bütün bölgedeki üreticilerimize hayırlı, bereketli, kazançlı, bol kazançlı yıllar temin, e, temenni ederim. Doğru söylüyorsunuz. E, şimdi burada Azerbaycan tohumculuğa önem vermeye başladı. E, özellikle son iki seneden beri e, Sayın Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarım sektörünün önemine daha fazla işaret ederek tohumculuk ve diğer girdilerin ülkeye kazandırması adına birçok teşvikler vermeye başladı. Biz de bu Agriko firmasından davet aldık. Dediler ki biz Azerbaycan'da sizin yaptıklarınızı yapabilir miyiz? Beraberce bir şey yapabilir miyiz diye. Polen tohumculuk olarak biz zaten dünya çapında çalışan bir firmayız. E, şu anda bu yıl içinde iki bin on altı sezonu içerisinde on bir ülkeye ihracatı olan bir firmayız. Dolayısıyla Azerbaycan bizim için de e, çok yakın ve aynı dili konuştuğumuz bir ülke. Seve seve geldik. Ne yapacağız? Öncelikle elimizdeki hazır materyallerin bu ülkede denenmesi ve test edilmesi aşaması olacak. Test edildikten sonra tescil aşaması. Tescilden sonra öncelikle çok yüksek kalitede tohumu bu Azeri kardeşlerimize de buluşturma adına Türkiye'deki güzel şartlarda hazırlamış olanları buraya ihracatını yapacağız. Daha sonrası için de bunlar için de gelecekte kendi ülkelerinde yetişmiş tohumları ekebilme ve daha güzel sonuçlar alabilme adına beraber ortak çalışmalar içerisinde olacağız diye ümit ediyoruz inşallah.
E, sizin tohum dağıtıcı şöyle geç tabii yüzünde gözüksün. Tohum Dağıtıcıları Alt Birliği Ayhan Bilgin Kırgızistan'a gittiğinde altmış yetmiş yıllık tohumların hala devam ettiğini, tohum kalitesinin çok düşük olduğunu söylemişti Kırgızistan'da. Azerbaycan'da durum nasıl?
Haklısınız. Biraz önce bir arkadaşımızla konuştuk ki yaklaşık altmış yetmiş bin hektar arazilerin olduğunu, büyük bir holding olduklarını söylediler.
Buraya tabii çok uluslu firmalar, çok uluslu firmalar bütün dünyada olduğu gibi son üç sene içerisinde mısır tohumları göndermeye başladı, hibritleri. Ama maalesef üzülerek ifade etmek isterim ki burada halihazırda ekilen buğdaylar, eğer Türkiye'den bazı Türk kardeşlerimiz gönderdi, onları da biliyorum. Onun dışındakiler sizin söylediğiniz gibi otuz yıllık, elli yıllık, kırk yıllık şirketler ve bu ülkedeki araştırma enstitülerinin ülke adına çok fazla bir şey de yapmadığını, vermediğini de görmüş oluyoruz böylece.
Keza fasulyede de durum öyle.
Aynen.
Yani Azerbaycan'da Sayın Cumhurbaşkanı sizin de ifade ettiğiniz gibi tarımın petrolden sonra ihracat kalemi olması gerektiğini söyledi. Her yılın tarım yılı olarak kullanılmasına işaret etti. Ee, ne bekliyorsunuz şimdi? Bu e, benim gördüğüm pozitif gelişmeler var. Yani bir hareketlenme var ama yeterli mi?
E, işimiz çok zor. Çünkü e, bunlar Türkiye'nin geçmiş olduğu o süreci yaşamak zorundalar. Ama biraz e, bu ülkede belki yıllarca petrolün verdiği rahatlık, insanlardaki rahatlık bu süreci biraz uzatabilir. Ben çünkü bu tür ülkelerde çok çalıştım. İşte İran'da, Pakistan'ın da, Sudan'ın da. İşimiz çok zor ama bu insanlar da açılmaya, değişmeye, gelişmeye e, aday insanlar. Dolayısıyla gelecekte bu ülkede çok şey yapabiliriz. Fakat e, önce bunlarda mantığı oturtmamız lazım. Yani tohum nedir, tohum teknolojisi nedir? O mantığı oturtursak biraz daha yavaş yavaş gideceğiz. Bakın bugün ben bunlara dedim ki bizim size, biz size sadece tohum satmak istemiyoruz. Dolayısıyla bize e, sizden beklentimiz bir ya da iki tane teknik insan istiyoruz. Ziraat mühendisi nasıl bir şey istiyorsunuz? Genç olsun, araziye gidebilen olsun, e, güneşte çalışabilen insan olsun, Türkçe ya da İngilizce bilsin. Dediler ki ya bayan olmaz mı dediler. Ben de güldüm sizin gibi. Dedim ki yani erkek olsa daha mutlu oluruz. Dediler ki bizim ülkemizin erkekleri bayanlardan çok daha az çalışıyor. Şimdi bunların, bu tabuların kırılıp değiştirilmesi gerekiyor. Çok şükür ülkemizi biliyorsunuz. Siz ta oralardan buralara kadar geldiniz. Bugün televizyon çekimi yapıyorsunuz ama ben Türkiye'deki hiçbir fuarda Azeri televizyonu görmemiştim biliyorsun. Evet. Aynı şeyleri tohumculukta da yaşayacağız. E, yılmayacağız. E, yılmadık. Biz e, inanın e, siz e, belki Mısır'ı üç yüz metre ileriden görseniz sanırsınız. Ben ziraat yüksek mühendisi olarak yirmi sekiz yıllık bu işin içindeyim. Sudan'da mısır ekili tarlaya götürdüler. Anlayamadım çünkü buğday gibi ekmişlerdi. O ülkede bile üç yıl içinde çok şey değiştirdik. Burada da değiştireceğimize inanıyoruz ki bunlar bizi seven, biz de bunları seven insanlarız.
Sizin bu tespitiniz çok doğru. Petrol gelirine angaje olmuş toplumlarda bu e, petrolün düşmesiyle beraber yeni arayışlar başladı.
Evet.
Bunun rahatlığı üretimi engellemiş. Ya petrol, doğalgaz zaten var denmiş. Üreten toplum ki Türkiye'de bu sancılı dönemi yaşadı.
E, kentlerden e, burada kent köye e, ben de alıştım artık. <laughs> Köye kent diyorlar. Köyden göçü engellemek önemli. on milyonluk bir ülkede beş milyonu sadece Bakü'de yaşıyor. Diğer tarafı düşünün. E, destekliyorum. Çok güzel çalışmalar yapıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Tohum Bankası, e, Gen Bankası Türkiye'de Allah'a şükür oturdu.
Aynen.
Avrupa'da söz sahibiyiz artık.
Kesinlikle.
İnşallah Azerbaycan'da bu olur.
Tabii malumunuz Türkiye'de tohumculuk sektörü bir nokta iki milyar dolarlara ulaştı. Bunun içerisinde yaklaşık iki yüz milyon dolar ithalatımız olsa da yüz otuz yüz kırk milyon dolar ihracatımız var. Türk toplumu çok genç, dinamik, e, yaratıcı bir kişiliğe de sahip. E, dediğiniz gibi Allah hamdolsun bu e, bilgi birikimimizi iyi kullanıyoruz. Yani bir polen tohumculuk olarak on bir ülkeye satmış, altı ülkede ıslah yapan bir şirketiz. İnşallah buralara da güzellikleri getireceğiz.
Evet.
Sizler de buna vesile olduğunuz için sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Ee, iyi ki petrolümüz yok. Biz çalışmayı biliyoruz.
Yani çalışmaya devam.
Ee, o kadar enteresan şeyler var ki. İşte petrole dayalı sistem. Mesela terör başımıza bela. Bizim başımıza bela ettiler malum güçler.
Evet, aynen.
Ama dünyanın terörle mücadele edebilen en önemli tecrübeye sahip ordusunu da onlar oluşturdu.
Aynen öyle. Çok sağ olun. Gerçekten öyle. Ben aslında çok güzel bir sözle kapatmak istiyorum. Ee, ünlü bir düşünür diyor ki aslında neye sahip olduğunuz önemli değil. Sahip olduklarınızda neler yaptığınız çok önemlidir. Kısıtlı imkanlar bir lütuftur. İnsanda diyor üretken olmayı, üretme, üretken olmayı tetikler diyor. Biz böyle olmaya devam edelim.
Peki, çok teşekkür ederiz Öner abi. Sağ ol.
Ayaklarınıza sağlık. Sizleri burada görmekten çok mutlu oldum.
Sağ ol.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Sevgili seyirciler, Polen Tohumculuk'tan Genel Müdürü Öner Bey'in söylediği gibi çok güzel bir sohbet oldu. Tohum o kadar önemli ki, tohumdan önemlisi üretebilmek önemli. Üretemeyen toplumlar maalesef batıyor. Azerbaycan'da üretime start verilmesi bu manada çok önemli.